Gençler merhaba. onuncu sınıf E N S Matematik defterimizin otuz birinci haftasına geldik. Katı cisimlere başlıyoruz bu hafta. Önce dik prizmalarla başlayacağız. Daha sonra son haftamızda da piramitlerden bahsedeceğiz. Önce dik prizmanın tanımı nedir? Burada öğrenmeniz gereken terimler nelerdir? Onlarla başlayalım. Dik prizma dediğimiz prizmalarımızın yan yüzlerinin tabana dik olması lazım. Bakın yukarıda tanımını vermiş. Tabanları birbirine paralel, eş yüzeyler, yan yüzeyleri de tabanlara dik olan geometrik cisme dik prizma denir diyor. Önce şuradan başlayalım. Taban dediğimiz kim? Taban dediğimiz bakın burada A B C D, şurası taban ve bir de E F K L, bu da taban. Hani bunların biri alt taban, biri üst taban da diyebilirsiniz. Ancak bunlar birbirine eş. Taban alanı dendiğinde bunların sadece bir tanesinin alanı kastedilir. Tabanları bunlar. Yan yüzeyler, yan yüzeyler onları da farklı bir renkle göstereyim şöyle. Bakın şurada arkadaki yüzeyimiz şöyle benekli yapalım. D C K L yan yüzeylerden bir tanesi. Taban düzlemine dik. Sol tarafta arkada kalan, şöyle çizgili yapayım orayı da. A E L D, bu da yine taban düzlemine dik. Ön yüzeyleri de farklı bir renkle göstereyim, mavi olsun. Bakın şurası da ön yüzeylerden bir tanesi. Bu da yan yüzey. Bakın bu mavi taradığım aslında şu arkadaki yeşil beneklinin aynısı. Bunlar birbirinin aynısı. Tabii bu dikdörtgen prizma olunca aynısı olur. Öyle desem daha doğru olur. Bakın burası da bir yan yüzey. Yan yüzeylerin her biri taban düzlemine dik olan, alt tabanı ve üst tabanı birbirine eş olan cisme biz prizma diyoruz. Dik prizma diyoruz. Dik prizmanın, şimdi bunları gösterdikten sonra sileceğim. Daha başka şeyler de çizeceğim çünkü. Dik prizmanın ayrıtları, kenar uzunluğu demeyiz prizmalara geldiğimiz zaman. Bakın şunların her biri bir ayrıt. Şöyle kenar gibi gördüklerimizin her birine birer ayrıt diyoruz. Kaç tane ayrıt oluyor o zaman bir dikdörtgen prizma olsa? Bakın dört, dört tabanda ve alt tabanda sekiz, dört de yanlarda olur, on iki tane ayrıtımız var. Şu andaki şeklin üzerinde on iki tane ayrıtım var. Bu prizmalar tabanının ismine göre isimlendiriliyor. Yani eğer tabanda bir A B C D dikdörtgense Prizmamızın adı dikdörtgen dik prizma ya da biz onu kısaca dikdörtgenler prizması diye söylüyoruz. Tabandaki bir kare ise eğer kare dik prizma. Tabandaki üçgense eğer üçgen dik prizma. Hatta üçgeni de özelleştirelim. Eşkenar üçgense eğer eşkenar üçgen dik prizma diye adlandırılıyor. Prizmalar taban şekline göre isimlendiriliyor. Bizi ilgilendiren ne tür prizmalar? Dik prizmalar. Yani yan ayrıtlarım, yanal ayrıtlarım taban düzlemine dik olan prizmalar. Yani bakın şurası dik, burası da dik, burası da dik. Şöyle bu bir dik prizma ise eğer bu köşelerdeki doksanlar bir odanın köşeleri gibi düşünebileceğiniz dikmeler. Şimdi bir tane sorumuz var. Tabanı dikdörtgen olan dik prizmada diyor. Yani bu bir dikdörtgenler prizması. A B on ikidir demiş. Şuraya yazalım. B C dokuzdur. K C sekizdir demiş. Ve diyor ki bize A K kaçtır? Bakın tabanı dikdörtgen olan demiş. O halde A B'nin B C'ye dik olması lazım değil mi? Şöyle taban dikdörtgen. Dikdörtgenin köşegeni A C şöyle nasıl hesaplayabilirim? A C'nin karesi A B'nin karesi artı B C'nin karesi diyerek bulabilirim. Ama bakın burada dokuz, on iki, on beşti değil mi? dokuz, on iki, on beş özel üçgende, yani üç, dört, beşin üç katı bu üçgen. A C'yi on beş bulduk. Daha sonra benim ulaşmaya çalıştığım kenar A K. Bakın K C'nin A B C D dikdörtgenine dik olduğunu biliyoruz. O halde K C aynı zamanda bakın şu C köşesinden geçtiği için hem A C'ye dik hem B C'ye dik. Yani burada bir kitabın sayfalarını dik tutup açtığınız zaman göreceğiniz bir şekil olacak. Şöyle silip bir daha göstermek istiyorum burayı şöyle. Dik dediğim bakın hem bu köşe dik hem de ben A C'yi çizecek olursam burası da dik. Şimdi A C'yi on beş buldum. Şöyle burası on beş. Buna dik olan uzunluk da sekiz. O zaman bir Pisagor daha yazıyoruz bakın. A K'nın karesi K C'nin karesi artı A C'nin karesidir. Neydi? sekiz, on beş, on yedi'de yine özel üçgende. Buradan görmemiz şuraya bakın, şu dik üçgene Pisagor yazdım. sekiz, on beş, on yedi dedik A K uzunluğuna. A K'nın ismi neydi? Cisim köşegeni diyeceğiz dikdörtgen prizmadan bahsederken.
Şimdi bu prizmanın alanları, yani prizmanın alanı nasıl bulunur, hacmi nasıl bulunur? Zaten Ö S Y M'nin her yıl sorduğu soru genellikle dikdörtgenler prizması olmak üzere, genellikle dik prizmalar desek daha doğru aslında. Alanı nedir, hacmi nedir, mevzumuz bu. Şimdi nerelerin dik olduğunu tabii ki bulabilmek asıl mevzu. O nedenle çok dikkatli olmanız lazım ve bu cisimlerin sanki bir yüzeyin üzerinde duruyormuş gibi değil de boşlukta asılıymış gibi düşünmeniz lazım. Boşlukta asılı bu cisimler diye düşünmeniz lazım. Yani tabanına göre değişir tabii ama burada çizilen şekle göre konuşuyorum. Burada çizilen şekle göre altı tane yüzey görmeniz lazım. Alttakini de göreceğiz yani. Bunu bazı üç, öğrencilerimin alt tabanı görmediklerini bildiğim için söylüyorum. Alan dediğimde bu durumda benim bu şekil üzerinde konuşacak olursam altı tane yüzeyin alanını bulmam lazım. Bu yüzeylerden bir tanesi bakın şurada tabanda gördüğünüz A B C D dörtgeninin alanı. Burası taban. Eğer bu bir yamuksa yamuğun alanını bulmam gerekir. Bir dikdörtgense dikdörtgenin, bir altıgense altıgenin alanını bulmam gerekir. Buna taban alanı diyoruz. Peki üstteki alanda bunun aynısı mı? Evet, üstteki alanda bunun aynısı. Ama taban alanı dendiğinde ben sadece bunların bir tanesini kastederim. Taban alanı dediğinde ya üsttekini ya da alttakini bir tanesini bulurum. Yanal alan dendiğinde ise ya da yan yüzeylerin alanı dendiğinde ise bakın önce arkadakini tarayarak başlamak istiyorum. Şu arkadaki yüzeyin alanını bulmamız gerekir. Yanlardaki iki yüzeyin alanını bulmamız gerekir. Ve bir de en önde gördüğümüz, orayı şöyle dikey tarayayım. Önde gördüğümüz yüzeyin alanını da bulmamız gerekir. Şimdi farklı bir renge dönüştüreyim kalemin ucunu ve şuradan başlayalım. Bakın şurası benim prizmamın yüksekliği. Yan ayrıt uzunluğu prizmamın yüksekliği. Arka kenara da şuraya da A demek istiyorum. A çarpı H arka tarafta taradığım D K, D C K L dörtgeninin alanı. A çarpı H arka yüzeyde gördüm. Artı sağdan devam ediyorum. Buraya da B dedim. Bakın B çarpı H da C B F K'nın alanı. İsterseniz şöyle üstüne de yazayım ben onları. Artı C B F K'nın alanı. Artı şimdi ön yüzdeki alanı buluyorum. A B F E'nin alanı. A B F E'nin alanı buraya da C diyelim bari. H çarpı C'ye eşit. Artı en son şuraya da D diyeceğim.
A E L D'nin alanı da D çarpı H'a eşit çünkü burası da H. Şimdi bakın bunların hepsini H parantezine aldığımızda A artı B artı C artı D buluyoruz. Yani taban çevresi. Bakın burası taban çevresi. Yanal alan diyor. Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Şeklimizin tabanı ne olursa olsun yan yüzeylerin her biri bir dikdörtgendir. Dik prizmalar için konuşuyorum tabii ki. Her biri bir dikdörtgendir ve yükseklikleri de eşittir bu dikdörtgenlerin. Şöyle bir kenarları eşit daha doğrusu. O nedenle taban çevresi çarpı yükseklik diyerek bütün dik prizmaların yanal alanını bulabilirim. Peki yüzey alanı dendiğinde neyi kastediyorum? Yüzey alanı dendiğinde burada gördüğüm altı yüzeyin altısını da kastediyorum. O yüzden iki tane taban alanı artı yanal alan diyerek bütün yüzeylerin alanlarını bulmam gerekiyor. Şimdi burada bir sorumuz var. Diyor ki biz bu prizmanın yanal alanını soruyoruz. Peki bu prizma ne? Prizmaya şekle bakarak hemen bu bir prizmaya değil de sanki daha çok böyle çadıra benziyor gibi. Prizmaların hani üst ve alt tabanları birbirine paralel olacaktı. Bunun tabanı nerede dersiniz diye düşünüyorum. Bakın bu e, şeklin nasıl durduğuna değil, şekilde bu cisimden nasıl bahsedildiğine bakmamız lazım. Cisimden üçgen dik prizma diye bahsetmiş. Yani demek ki tabanlarım üçgen olanlar. Bakın şurada arkada gördüğünüz tabanlardan bir tanesi ve burada önde gördüğünüz de yine tabanların diğeri. Bunlar tabanlar. Yani bizim bu prizmamız alışık olduğumuz şekilde durmuyor, devrilmiş. Yüzey alanını bulmam için bu taban alanlarının birinin alanını bulmam gerekir. Bunun dışında bir de bunları da yeşil yapalım yine. Bakın bir şu yan tarafta, iki burada sağ tarafta yana doğru duran ve üç bir de tabandaki üç alanı bulmam gerekecek. Peki bütün hepsini temizliyorum şimdi bakın burayı ve hesaplamalarımıza başlıyoruz. Önce kalemimizin rengini değiştirelim. Verilenleri yazalım. A E on ikidir demiş. E B'ye de on ikidir demiş. A B'ye on, B C'ye on sekiz demiş. Bakın ortalığı çok karıştırmadan önce tabana bakalım şuraya. Burada bir dik dörtgen olacak. Kenar uzunlukları on ve on sekiz. on çarpı on sekiz buranın alanı. Artı, burayı şimdi temizleyeceğim. Görebilmeniz için aslında onları tekrar tekrar temizleyerek yazıyorum.
Şimdi şurada yan yüzeye bakıyoruz. Bakın burası da bir dikdörtgen. Çünkü bu bir dik prizma. Kenar uzunlukları on iki ve on sekiz olan bir dikdörtgen. Bunun da alanını bulduk. Şimdi nerede sıra? Şimdi sıra şu arka tarafta, bakın şöyle. Bu çadırın görmediğimiz yüzü. Burası da bir dikdörtgen. Kenar uzunlukları yine on iki ve on sekiz. Bu hesapladığım yanal alanımız. Zaten soru da bize burayı soruyor. Yanal alanı. Yanal alanı o zaman taban çevresi çarpı yükseklikle hesaplanıyordu. Bakın taban çevresi on, on iki, on iki çarpı yükseklik alanı bulmam için yeterli. Hesaplayalım. yirmi dört, otuz dört oldu. otuz dört çarpı on sekiz yanal alan. Bunu kafamdan çarpamayacağım. Hemen şöyle çarpıyorum. Yanlış hesaplamıyorsam altı yüz on iki santimetre kare oldu yanal alanımız. Peki biz buraya tüm alanı da hesaplamak istesek, yani yüzey alanını bulmak istesek ne yapmalıyız? Yüzey alanı için önce şurayı bir temizleyeyim tekrar. Yüzey alanı için bakın yanal alanı bulduk. Bir de taban alanlarını bulmamız lazım yüzey alanı için. Taban alanları da bakın şuradan bir dikme çiziyorum. Burası ikizkenar dik üçgen oldu çünkü. İki, pardon ikizkenar üçgen oldu. Tabanı beş beş diye böldüm. Yükseklik Pisagor yazarak bulabileceğim değer. Tabi burada güzel bir şey bulamayacağız. Burası özel üçgen olmadığı için yüksekliği bu şekilde bulduğumuzu varsayalım. Taban alanı da on çarpı h bölü iki olur. Yani beş h. İki tane de taban alanını altı yüz on ikinin üzerine eklersek yüzey alanı, buradan h düzgün bir şey çıkmayacağı için hesaplamadım, ben bıraktım. İki tane taban alanı artı yanal alan şeklinde bulunabilirdi. Devam edelim. Şimdi prizmanın hacmini nasıl buluruz? Prizmanın hacmi çok standart, taban alanı çarpı yükseklik. Taban tabii ki değişir. Daha önce de söylediğim gibi taban kare ise karenin alanı çarpı yükseklik. Taban altıgense altıgenin alanı çarpı yükseklik dememiz gerekir hacmi bulmak için. Hemen buraya uygulayalım bakın. A B C üçgeni tabanı olacak şekilde bir dik prizma verilmiş ve demiş ki A C ile A B birbirine eşit yirmidir. Hemen şöyle üzerine yazıyorum. Yani tabanı ikizkenar üçgen. B, ha, yanlış yere yazmışım bu arada, bir saniye. Çok özür diliyorum. A B yirmi idi. B C de yirmi dörttür demiş. B B üssü otuzdur denmiş. Bu bizim yüksekliğimiz, yan ayrıtımız yükseklik. Prizmanın hacmi neydi? Taban alanı Çarpı yükseklik. Şimdi yüksekliği biliyoruz otuz. Tamam, burayı hazırladık. Şimdi taban alanını bulalım. Taban alanı, bakın burada bir ikizkenar üçgen var demiştim. Şöyle ikizkenar üçgenin ikiz kenarlarının birleştiği yerden, yani tepeden bir yükseklik çizdim. Burayı on iki on iki diye böldü. yirmi dördü de sileyim. Kalabalık etmesin burada. Yüksekliğime de h diyeceğim. Pisagor yazarak h'ı bulacağım. Ama tabii özel üçgeni gördüyseniz en güzeli. Neydi özel üçgenimiz? on iki, on altı, yirmi oluyordu. Yani üç, dört, beşin dört katı. H'ı on altı bulduktan sonra taban alanım A B C üçgeninin alanına eşit. Yani taban yirmi dört çarpı yükseklik bölü iki. yüz doksan iki santimetre kare taban alanım. Bunu getiriyoruz. Bakın şurada yazıyoruz. yüz doksan iki çarpı üç yani kaç olur bu da? Hemen hesaplayalım. Santimetre küp. beş bin yedi yüz altmış santimetre küp oluyormuş prizmamızın hacmi. Dikdörtgenler prizmasıyla devam ediyorum. Şimdi dikdörtgenler prizması daha çok karşımıza çıkacak prizmalardan biri. Tabii ki genel formüller bunun için de geçerli ancak karşımıza daha sık çıkacağı için, e, burada bir özet yapalım tekrar. Tabanı dikdörtgen ve yan yüzeylerin her biri birer dikdörtgen. Bu şekilde A B, E F, K L ve D C her birinin birbirine eşit olması gerekir. Şöyle her biri bir dikdörtgen yüzeyin bir kenarı çünkü. Peki B C'ye eşit olanlar kimler? Onları da şöyle üzerinden geçerek göstereyim. B C'ye eşit olan uzunluklar da F K, E L ve A D uzunlukları da B C'ye eşit. Yüksekliğimiz K C, F B, L D, A E de birbirine eşit. Yani dikdörtgenler prizmasının birbirinden farklı uzunlukta üç tane ayrıtı var. A, B ve C ayrıtları. Bakın tam bu köşede C B'ye, C A'ya, B de A'ya dik. Ya da şurada da göstereyim bakın. Şöyle bir diklik, böyle bir diklik ve böyle bir diklik. Her köşede mevcut. sekiz köşesi var. sekizinde de aynı diklikler mevcut. Birbirine dik üç farklı ayrıttan oluşuyor dikdörtgenler prizması. Taban alanı A çarpı B de olabilir, B çarpı C de olabilir, A çarpı C de olabilir. Dolayısıyla nereyi taban görmek istediğiniz dikdörtgenler prizmasında bir şey değiştirmez. Yüzey alanı dendiğinde bütün yüzeylerin alanların toplamı istenir bizden. Bakın A çarpı B'den bir tane burada aşağıda var, bir tane de yukarıda, iki tane A çarpı B.
A çarpı C'den, o nerede? Şöyle göstereyim. Kırmızı ile göstereyim en iyisi. İşaretleyemedim bir türlü. Şöyle A çarpı C'den bir tane bakın burada ön yüzeyde var, bir tane de arkada var. İki tane A çarpı C. B çarpı C'den bir tane bakın burada var, bir tane de şurada, böyle benekli yapayım. Biri sağda biri solda olmak üzere iki tane de B çarpı C yüzey alanlarının tamamını verir. Yani aslında üç ayrıtının ikişer ikişer çarpımının iki katıdır desek olur. Hacmi ise bu üç ayrıtın çarpımıdır. A çarpı B çarpı C ya da B çarpı C çarpı A demeniz fark etmez. üç ayrıtını çarparak da hacmini hesaplayabiliyoruz. Şimdi bu öğrendiğimiz formülleri örneğin üzerine uygulayalım. Hacmi üç yüz altmış sekiz santimetre küp olan bir dikdörtgenler prizmasının farklı üç ayrıtı A, B, C'dir demiş. Aralarında bir bağıntı var. Alanı nedir diye soruyor. Şimdi A, B, C ayrıtlarının çarpımı üç yüz altmış sekizdir. Şuraya yazalım. Hacmi neydi? A çarpı B çarpı C hacmini veriyordu. Ve bir de bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C'yi de soru bize üç bölü sekiz olarak vermiş. Alanı için ne yapmam gerekiyordu? Onu şuraya bir yere yazalım. Yüzey alanı. iki tane A B, iki tane A C, iki tane de B C. Yani iki parantezinde A B artı A C artı B C'dir dedik alanı da. Şimdi burada ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Bu bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C ifadesinin paydalarını eşitliyorum. Bunu B çarpı C ile, burayı A çarpı C ile, bunu da A çarpı B ile çarpacak olursam A çarpı B çarpı C olur ortak paydamız. B C artı A C artı A B de pay kısmı oldu. Şimdi bakın A B C'nin değerini biliyoruz. üç yüz altmış sekizdi. O halde üç yüz altmış sekizi sekize bölecek olursam, şöyle hemen bir kenarda böleceğim. Kafamdan bölemedim. kırk altı oldu. Buradan da bir içler dışlar çarpımı yaparak bakın ayrıtların ikişer ikişer çarpımlarını bulduk. iki yüz elli sekiz oldu. Peki alanı neydi? Alanı da bunun iki katıydı. O halde alan beş yüz on altı, yanlış çarptım herhalde. beş yüz on altı santimetre kare olmalı bu cismin alanı diyerek devam ediyorum. Taban alanı bir kenarı A ise eğer A karedir. Her bir yüzeyin alanı A karedir zaten. Yanal alan demiş dört A karedir. Şimdi yanal alan dediğinde bu küpü bir yere yerleştirdiğini düşünerek yanal alan diye konuşuyorum. Yüzey alanı dediğimiz zaman altı tane A kare. Çünkü altı tane birbirinin aynısı yüzeyimiz var. Her biri bir kare. Hacmi de taban alanı A kare çarpı yükseklik. Yüksekliği de A olduğu için A küp oldu. Şimdi hemen bunu şurada bir uygulamasını görelim. Yandaki küpte demiş böyle bir bağıntımız var. E M kaçtır demişler. Bakın B M üç, M C iki olmalı ki bu bağıntı altıyı sağlasın. Şuraya yazıyorum. Bu bir küp. O halde B C beş ise A B'nin, A E'nin ve diğer bütün ayrıtlarının bu şekilde beş beş olması lazım. E M'yi bulmak için bakın şöyle A ve M'yi birleştirelim. A E taban düzlemine dik olduğu için A M'ye de diktir diyelim. Peki A M uzunluğunu biliyorsam şu üçgene Pisagor yazarak E M'yi, ona da X diyelim bari, X'i bulabileceğim. Önce o halde şurayı görün. Bakın A B de B M'ye dik. Yani tabandaki de bir kareydi. O yüzden burada da bir dik üçgenimiz var. Buraya da Y diyelim bari. Y kare beşin karesi artı üçün karesi olmalı. Yani Y kare yirmi beş artı dokuz otuz dört olmalı. Y kare benim için yeterli. O yüzden Y'yi bulmak için zorlamayacağım. Sonra ilk bıraktığım üçgene geri dönüyorum. X karede beşin karesi artı Y kareydi. Artı otuz dört. X kare de o halde elli dokuz oldu. Bize sorulan uzunluk kök elli dokuz santimetre oluyormuş. Ve yine son yıllarda, daha doğrusu birkaç yılda bir Ö S Y M'nin sormayı seçtiği bir soru tipi bu. Cisimlerin yüzeylerinde ilerleyen bir hareketlinin aldığı en kısa yol sorulduğunda bu cismin açınımını düşünmeniz gerekir. Yani yüzeylerin aynı düzleme getirip o düzlemin üzerinde ilerletmeniz gerekir hareketliyi. Şimdi sorumuza gelelim.
Taban kenarı beş santimetre olan düzgün altıgen dik prizma demiş. Tabanı düzgün altıgen ve bir kenarı beş. Şu şekilde yazalım. Bütün yan yüzeyleri, altı tane yan yüzeyim var. Altısı da dikdörtgen ve her birinin bakın yüksekliği sekiz santimetre olduğu için bu dikdörtgenlerin her birinin bir kenarı sekiz. Diğer kenarı da beş zaten. Bu prizmanın A köşesinden D üssü köşesine yan yüz üzerinde gösterilen yolu izleyen hareketlinin aldığı en kısa yol kaçtır diyor. Şimdi o zaman benim cismimi şuradan şuraya ilerleyen bu hareketlinin aldığı yolları görmem için bakın şu yüzeyi, sonra hemen yanındaki yüzeyi ve onun arkasındaki yüzeyi, böyle hemen onun ardından gelen yüzeyin açılımlarını yan yana görmem lazım. Önce en önde görmekte olduğum yüzeyi açıyorum. Sadece ihtiyaç duyduğum yüzeyleri açıyorum. Diğerlerini açmayacağım. Bak şurası A, burası B. B C'yi de yanına açıyorum. Burası C, şurası C üssü, burası B üssü, onları da yazalım. Ve yan tarafta buradan önden göremediğimiz C D'yi de açıyorum. Bakın şöyle doğrusal olmalı burası. Şöyle C D'yi de açtım. Benim hareketlimin A'dan D'ye gitmesi gerekiyordu şöyle. Biraz daha düzgün çizseydim daha iyi olurdu. Ancak bu kadar çizebildim. Böyle ilerlemesi gerekiyor. Bakın burada oluşan dik üçgenin kenarlarını da yazalım. sekiz, on beş oldu dik üçgenimizin kenarları. Hareketlinin aldığı yolun en kısa olması için hareketlimizin A'dan D üssüne dümdüz ilerlemesi lazım. Yani aldığı en kısa yol A D üssü olmalı. sekiz, on beş neydi üçgenimiz? on yedi santimetreymiş. O zaman aldığı en kısa yol. Peki diğer yüzeyler ne oldu? Diğer yüzeyler bakın burada duruyorlar. Onları açmadık. Onlar bu şekilde burada hala bekliyorlar. O yüzeyleri açmadım çünkü sadece ben üç tanesini açtım. Şöyle açmadığım yüzeyleri de geri göstereyim. Tamam, açmadığım yüzeyler burada taramamış olduğum yüzeyler. Yüzeylerin üç tanesini taramıştım. Taradığım üç tane yüzeyi, daha doğrusu bu hareketlinin genelde karınca oluyor. Karıncanın yürüdüğü yüzeylerin açınımı bana lazım olan ve burada kırılmadan dümdüz doğrusal bir şekilde ilerlemesini sağlarsam alacağı en kısa yolu bulmuş olacağım.
Bu konuda konuşacaklarım da bu kadar. Yine sizin daha fazla soruyu bulabileceğiniz kitabı biliyorsunuz. onuncu sınıf E N S defter öncelikle ve yine onuncu sınıf dışında da T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası'nda da bu sorulardan bulabileceksiniz. Çok fazla soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.